Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün babamla birlikte cins <laughs> güvercin bıldırcınlarımızı.
Gel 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 gel. Ya ne?
Oo, ortalık karıştı. Kaliforniya. Babam onu yakaladı. Baba şimdi o.
O nasıl ateş?
<laughs> Girsinler içeri. Yok ama çok uçamıyorlar ya.
Öbürsü nereye gitti?
Öbürüne hiç görmedim ki. Onlar o dış ha orada dolanır. <laughs> Bir de ötür. <laughs>
Gel.
Ses.
İşte burada kaçırdı.
Bir tane göster o yakıyla.
Ha.
Öbür Kaliforniya nerede?
Orada.
Antenli. Şu çok güzel bak, erkek bu.
He.
Arkadaşlar bu hayvanlar şimdi yeni yerini alıyoruz. Bu ne? <laughs> Bismillah. Bak şimdi. Dur baba bana aç.
Oraya çizgi aç.
Bismillah.
Şimdi aç kapıyı. Bismillah.
Ha, çok da güzel oldu. Bir Kaliforniya kaldı, onu da alak.
O ne?
Yeni yerler, yeni yerler.
Kaldı bak biraz.
Tek kaldı bağırır. Arkadaşlar. <laughs> Bu dişi olan Kaliforniya, yani diğer yandan da antenli bıldırcın diyorlar biz burada. Şimdi babam bunu da tutacak, bunu da yeni yerine alacak inşallah. Bak bak bak.
Dur gel. Ulan yem koymadık ki. Ne?
Koyar baba.
Neredesin lan sen?
O içeride.
Ulan kapıyı dur. Ya sakın kaçırdın değil mi?
Kapat baba kapıyı. Dediğin gibi.
Ya giden kaçalım.
Nasıl da esir ya.
Ya yavaş yavaş. Sakin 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 sakin. Sakin sakin.
Fırr.
Sakin.
Çok uçan bir hayvan.
Sakin.
Haydi bak. Ay. <laughs> Oy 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 oy.
İşte
Yakayla bir bakalım.
yemlik burada dursun, başka yemlik koyarız.
Ay maşallah. Yalnız çok güzeller. Bu arada Ayhan abiye de teşekkür ediyorum. Ayhan abimin hediyeleriydi arkadaşlar bunlar, biliyorsunuz.
Kara bıldırcın.
Kale Bıldırcı'nın hediyeleri. Teşekkür ediyoruz Ayhan abicim. Halen daha bakıyoruz ve hayvanlar gayet sağlıklı ve güzeller.
Bunu küçük. Küçük.
Ve bunları yeni yerlerine alıyoruz. Gelen ziyaretçilerimiz için aslında. Görüntü açısından dışarıda össünler, sıçrasınlar, hoplasınlar. Hadi bismillah. Yeni yerler de çok güzel oldu bu arada. Babam yine müteahhitliğini konuşturdu. <laughs> İki katlı kafesimizde zayi etmemiş olduk. Alt tarafta da biliyorsunuz sıçanlarımız var. Sıçan demiyor yine de onlar. <laughs> İyi oldu.
Bak sulukları buraya yaptım.
Otomatik suluğumuz.
Hani depomuz.
Bir yemlik getireceğim.
Şimdi yemlik yatırırız baba. Ben doğara göstereyim insanlara içeriği. Burada arkadaşlar bu güzel bıldırcınlarımızın yeni yeri. Burada tek sıkıntımız biraz dikkat etmemiz gerek. Çünkü yanlışlıkla kapı açsak dışarı kaçsalar mümkün değil, bu dadaş bu bıldırcınları tutamaz. Niye bilir misiniz? Mümkün değil. Bu hayvanlar aşırı anormal derecede yabaniler. Öbür jumbo gibi değiller. Bir avantajımız şu. Uçmadıkları için çok uzun vadeli uçamıyorlar. Belki yakalarsak öyle yakalarız. Git. Git kızım hele git. Kızım gitsene. Çok tatlısın ama sen. Ana. Babam şimdi yemlik getiriyor hayvanlarımıza. Yukarıda iki tane yerimiz var. Bakalım içeriden gösterebilecek mi? Biraz dikkatli bir şekilde arkadaşlar. Çünkü içeriden göstermek daha iyi. Hadi git, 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 git. Git la. Canlanmıyor hiç. Yabancı bir ortama geldiği için biraz dikkat ediyorlar. Yukarıda iki, üç tane göz var. Bir üç göz de bu tarafta var. Ya anlayacağınız ortalık güzel. Bakın. O hemen otları kullandılar ve arka tarafa saklandılar. Dört tane bıldırcınımız var. Dördü de birbirinden güzel ve süs bıldırcınlar arkadaşlar. İnşallah da güzel bir şekilde üretim yapmak da nasip olur. Buradaki yumurta yumurtladıkları an makineye gidecek. Bekliyoruz bakalım ne zaman yumurta yumurtlayacaklar. Bunu Ayhan abime soracağım ben. Şu beyazlar ne de Jack donlar. Onlar çok güzeldi. Neyse içeride bu şekilde. Alt tarafı böyle babam tahta yaptı. Burada bir merdivenimiz var. Güzelce sıçrayıp hoplayabilecekleri. Çok güzel oldu arkadaşlar. Alt kata bakacağım şimdi sizlerle birlikte. En son farelerimiz gelmişti biliyorsunuz. Fareler ellerinden geldiğince kaçma girişimlerinde bulunuyorlar birçok kez. Biz de birçok kez bu fareleri elagal ediyoruz. İzin vermiyoruz kaçmalarına falan. Umarım yine aynı şekilde izin vermeyeceğim. Bir içeri girebilirsek bir bakalım ne yapıyorlar. Daha dün buradaydılar. Bugün pony. Aha, gördüm. Pony hayır. Farelerin birini gördüm. Dur pony hayır. Hayır pony. Buraya da çok güzel yaptı babam yine. Bakın buraya bir tane bu şekilde merdiven koyduk. Üst kata çıkıp buralarda dolanabilmeleri için. Diğer açıdan burada yine yeşillikler, yemlikler, suluklar. Suluğumuz her yer tavşanlar için yapılmış. Bak orada marul yiyor. Gizli gizli marul yiyor. <laughs> Çok tatlısınız. Sen orada ne yapıyorsun? Gerisi de burada muhtemelen. Dur bakayım.
Şşt, şşt, şşt. Ne yapıyorsunuz siz orada? <laughs> Arkadaşlar fare besleyeceğim hiç aklıma gelmezdi. Gerçekten de. Ya fare de demeyelim. Bunlar bir fare değil aslında. Bunlar birer hamster cinsi tavşan kırması fareler. Çok da güzel oldu bence. Burada ilerleyen süreçlerde yavrulayacaklar, çoğalacaklar. Umarım da hep birlikte göreceğiz, şahit olacağız bu günlere. Bu tatlılıkları her gün paylaşmaya devam edeceğim. Daha detaylı videosu inşallah ilerleyen günlerde kanalımızda yine olacak. Bunlarla sık sık videolar atmaya çaba göstereceğim sizler için. Şimdi yeni bıldırcınlarımızı, yani cins bıldırcınlarımızı yeni kafeslerine aldıktan sonra artık yeni rotamız yeni ırklar. Şöyle alttan da kapatalım. Burada en çok dikkat ettiğimiz şey arkadaşlar, elimizden geldiğince içeri başka yabancı bir farenin girmemesi. Bir fare girerse büyük sıkıntı. Çünkü başka bir fare <laughs> girerse bizim fareler öldürür. Fare diyorum, belki gızirdirler bana ama ne yedim kardeş, fareye de benzemir değiller. Çok da güzeller. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Babamla birlikte güzel bir şekilde bıldırcınları taşımayı başardık. Sürümüz de dışarıda dolaşıyor. Şöyle bakabilirsiniz. Onların da keyifleri yerinde, çok şükür Harikalar Diyarı son hız devam ediyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda umarım daha güzel içeriklerle sizlerle olmaya çaba gösteriyorum. Göstermeye de devam edeceğim inşallah arkadaşlar. Güzel videolarımızla görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize metçen bakın, aşağı yorum düşmeyi, like atmayı lütfen unutmayın. Bir.